Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazı kavurması yapıyoruz. Böyle güzel, lezzetli, besleyici pazı kavurması. Hem de çok çabuk oluyor. Şimdi öncelikle pazıların e, saplarını ve yapraklarını ayırıyoruz. Yapraklarını ve saplarını ayırdıktan sonra saplarını ayrı, yapraklarını ayrı ayrı doğruyoruz. Şöyle ince ince doğramaya başlıyoruz. Sonra yapraklarını doğramaya başlıyoruz. Bunları da ince ince doğruyoruz. Bunları ayrı ayrı yıkayıp güzelce önce saplarını tencereye koyup üzerine sıcak su dökerek önce on beş dakika haşlıyoruz. Daha sonra üzerine yapraklarını, doğradığımız yaprakları yıkayıp üzerine ekliyoruz. Çünkü yapraklar daha çabuk piştiği için yaprakları daha sonra ekliyoruz. Bu şekilde suyu koyduk, saplarını haşlamaya bıraktık. Sonra bir ayrı bir yerde yarım su bardağı bulguru haşlıyoruz. Sonra bakıyoruz biraz yumuşamaya başlayınca saplar hemen yapraklarını da ilave ediyoruz pazının. Sonra bu haşladığımız bulguru da içine koyuyoruz. Bir on dakikada böyle kaynamasını istiyoruz. on dakika kaynadıktan sonra bunları süzgece alıp süzüyoruz. Fazla suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırıp bir on dakika sonra süzmeye alacağız. Şöyle piştikten sonra, haşladıktan sonra bu şekilde. Sonra tavaya üç adet soğan doğruyoruz. Güzelce kavuruyoruz. üç dört dakika. Sonra baharatlarını atıyoruz. Karabiber, kırmızı biber, tuz. Sonra süzüp fazla suyunu akıttığımız, sıktığımız pazıyı içerisine döküyoruz bu karışımı. Sonra iyice kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarla birlikte karıştırıyoruz güzelce.
Sonra kapya biber ekliyoruz birazcık. Ben dondurucuya koymuştum biraz. Oradan alıp güzelce kapya biberle de karıştırıp bir altı yedi dakika bu şekilde hiç su koymadan kavuruyoruz. Ondan sonra servis yapıyoruz. Arkadaşlar kanalımı, e, seyrettiyseniz beğenmeyi unutmayın. Takip ederseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka deneyin. Çok lezzetli ve besleyici oluyor. İyi günler dilerim.